Audio Jungle.
Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni sorarsınız, ben de iyiyim çok şükür. Sayenizde çok daha iyiyim bu aralar. Bugün işten biraz geç çıkmak zorunda kaldım. O yüzden bu akşam sıfırdan çar kasma serisinin devam videosunu çekmeyeceğim. Bir de biraz sıkıldığınızı düşündüm yorumlardan, sürekli aynı şekilde video geliyor diye biraz sıkıldığınızı düşündüm. Fakat zaten o serinin anlamı bu. Yani Silk Road'da zaten aktarabileceğiniz, e, kasma serisinde aktarabileceğiniz çok fazla bir şey olmuyor ne yazık ki. Ancak işte günlük kastığımız itemler olsun, onun haricinde itemlerden kazandığımız paralar olsun, onun yanında da kastığımız X miktarı. Yani bunları aktarabiliyorum ancak. Çünkü bunun, e, dediğim gibi ana teması sıfırdan çar kasma serisi. Ama dedim yine de bir ara verelim. Şöyle biraz daha bir şeyler biriksin. En azından izlediğinizde bayağı bir değişim olsun ki en azından şunu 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 yaptık, bunu yaptık diyebilelim diye. Onun haricinde sizlerden gelen bazı, e, soru yorumları var. Ben bunları kendim cevaplasam bile yeteri kadar aktaramadığımı düşünüyorum. Yani yazı yoluyla yeteri kadar aktaramadığımı düşündüğüm için bir de bu şekilde cevaplamak istedim. Aklımda kalan bazı soruları da cevaplayacağım inşallah. Bunun da haricinde, e, şunu da söylemek istiyorum. Gerçekten çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Yani böyle yorumları okurken sürekli böyle bir tebessüm halindeyim. Yani, e, anlam veremiyorum ilk etapta. Yani sürekli bir tebessüm halinde bir saat boyunca yorumları okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Gündüz de gün içerisinde de yorumları cevaplamaya çalışıyorum. Çalışırken o an müsaitsem, bir yorum gelmişse o anda cevaplamaya çalışıyorum. Onun haricinde videoyu şu an çekiyorum. Videoyu çektikten sonra video yüklenirken tek tek hepsini okuyup cevaplıyorum. Yani cevaplamadığım çok fazla yorum yoktur. Eğer bir soru değilse, bir teşekkürse en fazla beğeni bırakıyorum, kalp bırakıyorum. Onun haricinde yazılan her yorumu elimden geldiğince cevapladığımı düşünüyorum. Şimdi benim şöyle bir düşüncem var arkadaşlar. Yani, eee, sürekli böyle olumlu şeyler yapıyorsunuz. İşte ne bileyim, farazi konuşuyorum, işte çok kaliteli bir insansın, çok işte alçak gönüllüsün falan, bu tarz yorumlar yapıyorsunuz. Yani bu tamamen arkadaşlar sizinle alakalı olan bir şey. Yani bir içerik üreticisinin kalitesini tamamen onu takip eden insanlar belirler. O insanlar yönlendirir. Yani siz kalitelisiniz ki siz iyi bakıyorsunuz, iyi görüyorsunuz ki ben de o şekilde yansıyorum ekrana.
Ki zaten oyun bahane tamamen, yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Oyun tamamen bizi bir araya getiren ortak paydamız. Birçoğumuz bu Silk Road sevdasına zaten çok küçük yaşlarda kapıldık. Ee, yaş yirmi dokuz oldu. Kimisi belki benden biraz daha ufaktır. Abilerimiz de vardır beni izleyen. Çok fazla yaşı büyük insanlar da var eminim. Zaten bunu istatistiklerden görebiliyorum. Yani abi kardeş akran bir arada yıllardan beri bu oyunu oynuyoruz. Ara sıra ara versek de. Ben hem Silk Road'ı bir arada oy- <clears throat> hem Silk Road'ı oynadım hem de Knight Online'ı oynadım. Yani ikisi de benim aslında sevdam. İkisini de aynı anda yıllarca hep idare etmişimdir. Silk Road Bot'ta bir yanda çalışırken Knight Online'da da ya X kasıyorumdur ya da P K atıyorumdur. İkisine de bakış açım, sevgim hep aynı kaldı. Ama tabii Knight Online benim için artık bitti tamamen. Onun yerine de Rise Online geliyor çok yakında. Ben de e, bu Rise Online hakkında zaten kanaldaki ilk videom Rise Online'ın alfa ön gösterimine davet edilmiştim. O şansı bize verdiler. Gittik orada oyunu denedik. Oradaki atmosfere baktık. Daha sonrasında e, geçenlerde yine mail geldi. Rise Online'ın ilk alfa testinde de yer alacağım. Onunla ilgili rehber videoları da çekmeyi düşünüyorum. Yani çekeceğim daha doğrusu. Ama tabii onun videolarını çekiyor olmam Silk Road'un videolarını çekmeyeceğim anlamına gelmez kesinlikle. Ben söz verdiğim gibi sağlık olduğu müddetçe her akşam yeni bir video yayınlayacağım Silk Road'da. Ondan sonra Rise Online'ın videosunu çekeceğim. Çünkü Rise Online benim için e, hep ikinci planda kalacak. Silk Road her zaman için birinci planda kalacak. Çünkü zaten Rise Online'ın official açılışına neredeyse bir sene var. O bir seneye kadar kim bilir neler olur. Bir de yorumlarda e, şunu da görüyorum. İşte neden canlı yayın açmıyorsun? Canlı yayın aç, e, gelelim, işte sohbet edelim, izleyelim. E, daha önce bunu söylemiştim. Onun da bir zamanı var elbette. E, yalnız e, benim canlı yayın için e, bazı eksiklerim var. Aslında tek bir eksiğim var. O da ikinci ekran. Yani telefondan chat'i kaçırmak istemiyorum. Tamamen onun için ayrı bir ekran yapıp bütün chat'i okumam, ona hakim olmam lazım. Tek ekranla bu olmuyor. Telefondan da iyi olmayacağını düşündüğüm için şu an canlı yayın yapmıyorum. Eğer e, bir K aboneye ulaşırsak bir K'da anket e, açılma muhabbeti oluyormuş YouTube'da. bir K olduktan sonra anket açacağım. Oradaki sonuçlara göre canlı yayın yapıp yapmayacağıma karar vereceğim. Hangi günlerde, hangi saatlerde yap yapmamız gerektiğine de sizler karar vereceksiniz. Tamamen çoğunluğun verdiği e, cevaba göre hareket etmeyi düşünüyorum.
Bunun dışında e, Discord adresimiz her videonun açıklama kısmında var arkadaşlar. E, bu söyledi, yani benim çağrıma kulak verip gelen arkadaşlarımız oluyor. Onları en iyi şekilde ağırlamaya, karşılamaya çalışıyoruz. Ben akşamları en geç saat sekizden sonra bilgisayar başında olabiliyorum. Yani sekizden önce gelseniz de sekizden sonra mutlaka sizi karşılamaya çalışırım, cevaplamaya çalışırım. Gelirsiniz, sesli sohbet yaparız, muhabbet yaparız. Yani bunu deneyimlediğimiz arkadaşlarımız var. Hala gelmemiş olanlar varsa, gelmeyi düşünenler varsa hiç çekinmeden gelebilir. Belki Discord kullanmayı bilmeyen e, izleyicilerimiz de vardır. Onlar da yorumlarda kendini belli ederse ben elimden geldiği kadar yorumlarda da yardımcı olmaya çalışırım. Instagram üzerinden ulaşan arkadaşlar var. Instagram üzerinden oyunla ilgili soru soruyorsunuz. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum. Ama bunu Discord üzerinden sesli iletişimle yapabilirsek hem daha hızlı olur hem de e, anlamadığınız konularda biz bilgisayarınıza bağlanıp TeamViewer aracılığıyla o şekilde de yardımcı oluyoruz. Çünkü botu kullanmayı bilmeyen arkadaşlar olabiliyor. Bu gayet normal çünkü sbot biliyor çoğu kişi. Phbot'u herkes hakim değil. Biz de henüz daha yeni yeni öğreniyoruz. Öğrendikçe de aktarmaya çalışıyoruz. Birebir de yardımcı oluyoruz elimizden geldiğince. Yani dediğim gibi Discord kullanmayı bilmeyenlere yardımcı olurum. Onu da kurdururum. Hiç sıkıntı yok. Hiç üşenmem. Discord'da o an ben olmasam bile burada benden daha bilgili, benden çok çok daha bilgili arkadaşlarım var. Taner var, Berat var, Melih var. Bu üç arkadaşımızdan da oyunla ilgili bilmediğiniz veya öğrenmek istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Onlar da memnuniyetle cevaplayacaktır. Sonuçta bu oyunu kimse annesinin karnında öğrenmedi. Bir şekilde birbirimize destek olmaya çalışacağız. Aranızda oyuna, yani bir online oyuna para yatırmayı sevmeyen veyahut da para yatırmak istemeyen kişiler de var. Bunu görüyorum, hissedebiliyorum. Ee, yalnız bu oyunun e, olayı bu. Yani bunu ilk etapta, en azından ilk etapta cebimizden bir miktar paranın çıkması gerekiyor. Ben ilk etapta botumuzu aldık, premiumumuzu aldık. Ondan sonra siz de zaten bölümlerden şahitsiniz. iki aylık premiumumuzu ekstradan oyundan çıkarttık. Şu anki kullandığım, yeni bastığım premium'a herhangi bir para ödemedim ve bir sonraki ayın premiumu da şimdiden hazırda bekliyor. Yani bu tamamen oyunda o anki ticari e, kabiliyetinizle alakalı veyahut da karşınıza çıkan o anki fırsatlarla alakalı. Biz bu fırsatları zaten videolarda paylaşıyoruz. Buna tepki veren arkadaşlar da oluyor, işte böyle şeyleri anlatma, işte veyahut da biraz daha geç e, anlat diye. Paylaştıkça güzel bana göre. Yani ben böyle şeyleri öğrendiğim gibi, keşfettiğim gibi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum.
Yine söylüyorum, eğer Discord'da olursanız o anda zaten diğer arkadaşlar benden önce bile size söylemiş olur. Bunu yapın, bunu yapın diye. Beni buraya kadar izleyip sabır gösterdiğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Kapanışı da kendime ait bir sözle yapayım. Hayatımızı karartan oyunları belki bir gün aydınlatır ümidiyle oynamaya, ısrarla oynamaya devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Audio Jungle.